Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Özür dileriz. Acemiyiz. Bandicam'da bilmiyordum, on dakika boyunca sadece video çekiyormuş. Koruma taşı artı üç alalım. Belki işimize yarar. Ee, ne yapıyorduk? Şöyle bir item bakalım. Hava kılıcı B K'ları iki. Aa, güzel para. Cidden güzel paralar. Abonemizden ne istemişler? Artı dokuzuna. Bu serverda bakalım inşallah güzel şeyler başarırız. Şöyle bir güçlü beden B K yok galiba. Artı dokuz kişi falan bulabilsek. Çat çat çat. Taktik maktik yok. Öbür çarım açılsın. Ee, şöyle on yedi beceri K D P'miz falan var. Artı dokuz keşişimiz var. Ne bileyim artı altı Efsunlu beş Efsun cennet bileziğimiz var. Ama dediğim gibi bu çarı tekrardan dizeceğim. Pazartesi günü nasip olursa e, app çekmeyi düşünüyorum. Böyle bir bin bin beş yüz app. Bakalım. Allah ne gösterecek. Hmm, arkadaşlar şunlar hastayım. Mavi taş filan. Cennet, gümüş. Uuu, bir T istemiş. Time shop. Kostüm. Kostüme ne istemiş? on beş mi? Hmm, V P ile olsaydı düşünürdük. on beş günlük ama. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar server gerçekten çok pahalı. <laughs> Niye böyle anlamadım. Bayağıdan beri girmiyordum. Evet, artı altı iş görmez. Böyle ucuz efsunsuz dokuz bulsak aslında. Arkadaşlar yani şu serverda artık, daha doğrusu serverda değil artık Metin iki'de e, her şey paraya döndü. Neden böyle oldu anlamadım. Paran varsa oynarsın, paran yoksa sadece izlersin. Ee, en yasak çekmek. Biz de nasıl yapacağız? Bir şekilde paraları böyle, aklımdaki fikir aslında atıyorum. Hani serverda artı dokuz abonoz boşları yirmi M, yirmi beş M dolaşıyor. Ama adam server şey abanoza bir yarı getiriyor. Ne bileyim yirmi kat eşya veya da başka bir şey, bir, güzel bir efsun getiriyor. Serverda iş görecek. Adam koyuyor onu yüz eme kar. Hani böyle bir şey düşünüyorum ben de. Bakın mesela artı yedisini otuz M istemiş. Bir tek çifteli var. Bakalım şu becerilere, belki işimizi görür. Sen nereden çıktı simya ya? Çantasını at. İnternetim gerçekten çok yavaş. Şöyle bir değişiklik <laughs> yapmışım ben. Modemi resetledim. Farkında olmadan şifre koymadım. Kendim masaüstü bilgisayarım evin altında. Yukarıda da laptopum var. Laptop'tan direkt girdiğim için şifre var mı yok mu fark edemedim. Artık birisi girdi <laughs> ne yaptı? Bütün internetimi, kotamı doldurmuş, güzel oyun izlemiş, güzel film izlemiş.
<sighs> Aslında bu işi yürüttükten sonra gerçekten yani gerçekten tutulursa, sevilirse bu şeyler, yani internetimi almayı düşünüyorum kendime. Çünkü kendi internet, yani şu anki internetim biraz yavaş. Hızlı bir internet arıyorum. Yani arıyorum dedim, hızlı bir internete geçeceğim. Hakkımızda hayırlısı. Şöyle bakalım. Bakalım bakalım. Şeyler, o bu şu. Evet, çok güzel. Her yeri kül yaptık. <laughs> Yok herhalde. Art dokuz kişi falan. Bulamayacağız. Bizim şöyle bir arkadaşımız vardı. Bakalım hala oyunda mı? Esnaf bir. Selamünaleyküm. Evet, oyunda. Belki onda vardır. Bulabiliriz. P M'imize cevap verirse çok güzel. Vermezse bitti resmen. Şöyle ben bu levelde ikinci köyün ya da ikinci köye geçiş yaşlarımızın orada. Neydi onların ismi? Asker. Ne askerdi? Unuttuk. Doğru mu gidiyoruz? Doğru gidiyoruz. Gidelim bakalım bir kasılmaya. İnşallah güzel olur. Şöyle hızlı iksirleri de basalım. Hadi yavrum. Hadi bebeğim. Güveniyorum sana. Şöyle pot. Böyle pot. Seni açalım mı? Yok. Arkadaşlar bunu yirmi levelde bir tane daha veriyor. Yanlış hatırlamıyorsam. İçeri otopota bırakıyorum ben genellikle. Kasmak pek işime gelmiyor. Sonuçta hile değil, bir şey değil. Oyun bize vermiş olduğu özellik. Bırakıyorum ona. Onları da o zaman açıyorum. Hani rahat oluyor. Zaten kasmak önemli bir şey değil. Önemli olan itemleri yapıp. Mesela evet, bunlardan bahsediyordum. Üçlümüzü açalım. Sigaramızı atalım, söndürelim. Başlayalım. Hop şat. Çat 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 çat. Evet, güzel X P geliyor. Aslında şöyle yapabiliriz. Genç kahramanlar devam. on level ikide kavurucu öfke. Hızlı kasılmak için bunu alalım. Evet. Çat çat çat. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Şunları kesebilir miyiz acaba? yirmi. Oo, bayağı canımız gitti. Çok çok mu? Arkadaşlar biz gidelim ayıcıklara.
Biz niye şöyle isimleri açmıyoruz aşağıdan ya? O kadar da değil yani bilgisayarımız. Sohbet sohbet aç. Hop. Evet. Aha Metin. Kessek mi ki? Kesebilir miyiz ki? on beş level. Hadi keselim. Belki güzel bir şey düşürürüz. <laughs> Güzel bir şey. on beş level Metin'den ruh taşı bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Oo, oo. Dön şunları. Dön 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 dön. Çat. Kaç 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 kaç. Tak tak şunu tak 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 tak. Şunu açacağım ya. Şunu da basayım, ne olur ne olmaz. Düşük leveliz ama idare eder. Şu oklar, okçular çok kötü ya. Metnimize kaldığımız yerden devam. Çat çat. Hızlıyla basalım. Bastık mı? Bastık. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Arkadaşlar görüntü ve ses şu anda çok kötü gerçekten biliyorum. Ama birkaç bölüm böyle idare edeceğiz. İnşallah güzel şeyler olacağız. Ya aslında alabilirdim. Güzel marka, güzel kalite eşyalar alabilirdim. Malzemeler ama tutup tutmayacağını bilmediğim için gerçekten şu anda fuzuli masraf yapmak istemedim. Ee, sonuçta bir yerde çalışan bir insan değiliz. Ufak tefek cebimizdeki harçlıklarla yapıyoruz bir şeyleri. Evet, kaplanlar geldi. Beni çat. Aa, hayret. Şu korunmaya atalım mı ki? Yakın dövüşlerden bloklama şansı artı üç. Atmayacağım arkadaş. Atmayacağım. Yatıramazsınız ulan beni. O, çat. Geber ulan. Evet, şu metni keselim. Ay yatacağız, yatacağız, yatacağız. Ulan insan güzel bir şey atardı be. Şöyle ipi. Hop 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 hop. Askerlerden başlayalım kesmeye. Çat çat çat. Güçlümüzü yakalım. Evet, gerçekten güzel X P geliyor ya. Şunu, şunu dur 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 dur. İlk önce okçu, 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 okçu. Aa, gerçi bunların okçusu yok. Bam bam bam. Komutan. Gel bakayım komutan. Aha geldi. Okçu geldi. Okçu, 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 okçu. Nefret ediyorum sizden okçu. Sen kimsin lan? Çat. Çat çat çat. Mijuk. Bakalım belki bunların bir görevi var mı? Aa, biyolog. Biyologlara gidelim. Hazır burada. Çıt çıt.
Bebeğimiz güzel, dört yüz otuz iki. Aslında öbür çarlarım neden banlandığı ile ilgili hiç bilgim yok. Ee, en son çarda, en sonki çarım elli dört leveldi. elli beşe atmayı düşünüyordum. Nasıl düşünüyordum? Ee, şu kılıç çemberi şeyine vermedim. üç P yapıp ondan sonra kasacaktım. Daha doğrusu tekrardan Bandicam durdu. Nerede kalmıştık? Yavaş yavaş gidiyorduk aslında. Ne kesecekmişiz bir dakika. Aç alfa mavi kurt. Diğeri neymiş? Evet, şurada ölen birisi de var. Aç alfa gri kurt. Diğeri nerede ya? Allah Allah, ikisi de bunlardan galiba. Aç alfa gri kurt, mavi kurt. Bakalım. Evet, kaki bunlardan geliyor. Aç alfa. Çat çat. Aç alfa mavi kurt değil mi? Evet, sen de gel bakayım bebeğim. Hadi bebeğim. Aa, aç alfa, aç alfa mavi kurt. Evet. Level aldık bu arada. Aç alfa, aç alfa. Aç alfa gri kurt değil miydi ya? Neymiş? Aç alfa gri kurt. Bir dakika. Şu ağlamızı <laughs> verelim. Kafamız karışmasın. Şu skill'e vermeyi düşünmüyorum. İlk önce elli dört yapıp ondan sonra vermeyi düşünüyorum elli beşte. Çünkü o seviyeye kadar ne bir V S'miz olacak ne bir başka bir şeyimiz. Yani gerekmeyecek o skill. Kasılırken de pek lazım olacağını düşünmüyorum. İki tane bul diyor. Kaki çiçeği. Evet, bir tane daha kaki çiçeği düşüreceğiz. Çan çiçekleri. üç iki hmm, üç iki. Evet, devam. Aç alfa. Cum cum cum. Oğlum hepiniz gelin lan, hepiniz gelin. Siz kim? Aç alfa mavi kurtları bir bulamıyorum ben ya. Aç alfa mavi kurt, evet. Gel. Gel babana. Gel babana. Gel. Gel koçum. Aç alfa gri kurt, gene mavi yok. Mavi bir türlü bulamadık. Alfa siz niye açtı? Aha aha aha. Buldum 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 buldum. Sakın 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 sakın. Sakın sakın öyle bir hata yapma. Benimsiniz ulan. Çat. Uuu güzel. Mor iksir. Al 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 al. Mor iksir bas. Hmm, basmadı. Destek otuz beş. Selam. Aleyküm selam.
Aha. Bak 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 köpeklere bak, biz onları orada arıyorduk. Gerçi düşürdük ama gidelim bakalım bir daha. Hmm. Kaki ver. altı bin beş yüz X P verdi, evet. Sen de gel. Bakır kolye. Taksak takalım lan tabi. <laughs> Kolyemiz yoktu. İyi oldu. Evet, ne vermiş? Keşiş. üç bin yank. Bilmem kaç bin ödül. At çöpe. Statü doldurduk. Devam. Kasılmaya devam. Çat. Çat. Allah dondu. Çat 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 çat. Devam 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 devam. Biz köye gittik ama hiçbir şey almadan geri geldik. Gel lan, deneyeceğim. Benden sana feda. Kırıldı. Geçse zaten şaşardım. Geçse cidden şaşardım. Şimdi okçuya bir geberiş. Baba baba baba. Baba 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 baba. Bahla bahla bah. Bahla bah. Beni yatıracaklar. Bah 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 bah. Çile. Çile bülbülüm. Allah yattık. Bunun görevi vardı yanlış hatırlamıyorsam ya. Şu okçular yok mu okçular? Lanet okçular. Sen de geber ulan. Hiç sevmedim sizi, hiç de sevmeyeceğim. Tabii. Cesaretiniz yok değil mi dibime gelip de bana dalmaya? Asker gel. Gel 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 babana. Gel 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 gel. Yatacağız yatacağız yatacağız. Tak tak geber. İpiye ver tabii ki de. İpimiz yok. Aslında S T R'ye verirdim ama niye böyle yaptık bilmiyorum. Yemin okçu öl geber. Pislik seni. Pislik, siz beni yatıramazsınız dersem yalan olur. Hepsi beni bam bam bam. Şu generalle mucuk mudur? Öpücük mudur? Nedir? Geberin ulan. Bam. Aslında gerçekten böyle konuşaraktan oynamak zevkli oluyormuş. Normalde ben böyle e, kendi başıma oynarım ama sıkılırım. Konuşurum böyle kasarım kasarım. Gerçi kasmam, otomatik otomatiğe bırakırım ama ne olursa olsun tek başıma sıkılırım. Şimdi büyük ihtimalle ikinci bölümde çar yirmi level küsür olur. Bunu ne kadar devam ettiririm bilmiyorum. Video gerçekten uzun bir video oldu. Ee, kesme mesme aşamasından bakarız.
İki tane on dakikalık çektik galiba, bu üçüncüsü yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunları bakacağım. Düzenleme çalışacağım. Hiç anlamam ama İnşallah bu süre zarfında çarı on iki level yaparız. Ondan sonra karşınıza yirmi level olarak çıkarız. Çünkü böyle kasmak insanın yani gerçekten sıkıcı bir şeydir. Ben de böyle yani internetten izlerim videoları ama V S videoları olsun, kasılma pek değilim. Evet, on iki level olduk. Şunu verelim. Hmm. Evet. Bam bam bam. Geber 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 geber. Gebersen ulan sersemliyorsun geber. Eyvah eyvah, bunlar ne kese bir olur beni yerler yer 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 yerler. Geber lan. Ulan ne ölmez bir şeymişsin sen be ya. Okçu gel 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 babana. Gel gel gel. Komutan sen de mi dalacaksın? Dalma ulan. Dalma lan. Bak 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 general. Seyran Murat gel lan. Gel babana. Gel babana. Seni keserim. Tek yersin benden. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandıralım. İnşallah karşınıza yirmi level olarak çıkarız. Ya da şöyle bir şey yaparız. on beş level'e geliriz. on beş levelde biliyorsunuz ki e, gümüş bilezik görevi var. Onu yaparız. Ondan sonra devam ederiz. Şimdilik e, hepinize teşekkür ederim. İzlediyseniz, izlemediyseniz. İnşallah tutarız. Bilmiyorum artık yolumuzda ne olur. Bu işin içinde ölüm yok. Şansımızı deneyelim dedik. Böyle bir başlangıç yaptık. Tek Metin iki videoları gelmeyecek. Ee, oyun, araba yarışı, ne bileyim, Assetto Corsa falan. Bu tür oyunları çok seviyorum. En kısa zaman içerisinde e, işimi görmelik bir konsol alacağım. O konsolla e, Assetto Corsa, ne bileyim E T S, bu tarz videolar çekeceğim size olacağım. Şimdilik hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bye bye.